Orhan Uğuroğlu kanalına hoş geldiniz efendim. YouTube yayınlarımızı ve sosyal mecra yayınlarımızı lütfen takip edin. Beğenin, abone olun ve bildirimleri de açarsanız yayınları önceden izleme ihbarı size gelir. Yani bilginiz olur yayınlar başlamadan önce.
Orhan Bey, sporcuların bahis oynamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Denetimler sizce yeterli mi?
Şimdi Nazlı, Türkiye'de bir çürümüşlük yaşanıyor. Bak, adliyeden altınlar ve gümüşler çalınıyor. 7M'in depolarından arabalar çalınıyor. Banka memuresi futbolcuları dolandırıyor. Bahis oyunları, kumar oyunları ve Bitcoin gibi şirketlere el konuluyor. Televizyonlara el konuluyor. Televizyonu satan ve satın alana el konuluyor. Kayyum atanıyor. Belediyelerde rüşvet ve yolsuzluk operasyonları sürüyor. Ve iş şimdi sıra geldi spora, futbola daha doğrusu. Futbolda bahis oynuyorlar. Kim oynuyor? Kulüp başkanı, antrenör, eski hakem, yorumcu, televizyon yorumcusu, futbolcu, menajer, yani oynamayan bir taraftar. Herkes oynuyor. Bahis oynuyor. Ne demek bu? Ya futbolcu bahis oynar mı? Hakem bahis oynar mı? Elinde düdük, bir maçın kaderini değiştirecek adam. Hani hakim ve hakem. Hakim yanlış karar verirse düzelmesi var. İstinafa gider, Yargıtay'a gider, Anayasa Mahkemesi'ne gider, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gider. Ama hakem düdüğü çaldığı an infaz ediyor. Yani şöyle düşünün, hakim karar veriyor, idam diyor, hemen kapıdan çıkarıp asıyorlar. Hani Vahşi Batı öyleydi ya Amerika'da. Öyle değil efendim. Mahkemeler kararlarını didik didik edildikten sonra kesinleştiriyorlar. Ama hakem öyle değil. Hakem düdüğü çalar, penaltı. Düdüğü çalar, A takım kazanır. Düdüğü çalar, B takım kazanır. Futbolcu gol kaçırır. Belki de bahis oynamıştır. Yani bu kadar çürümüşlük futbolda nasıl oldu? İbrahim Hacı Osmanoğlu. Kim biliyor musunuz? Futbol Federasyonu Başkanı. Seçilmiş başkan. Kulüpler Birliği, kulüpler, eski milli futbolcular oy veriyorlar ve seçildi. Seçildikten sonra futbolda bir ciddiyet başladı. İzliyorum ben, Fenerbahçe Kongre üyesiyim. Hatta gelecek sene Yüksek Divan Kurulu üyesi olacağım. Futbolda kimsenin el atmadığı yerlere el attı. Bakın, bu bahis oyunu oynayanları ortaya çıkaran hakemleri, kulüp başkanlarını, futbolcuları Futbol Federasyonu Başkanı'dır. Cumhuriyet Savcılığı İstanbul'da o operasyonun devamını yürütüyor. Gene 40-50 kişi alındı. Buradan tebrik ediyorum Hacı Osmanoğlu'nu. Bravo. Büyük bir iş başardın başkan. Aynı İtalya'da dönemin temiz eller operasyonunu yapan savcısı De Pietro gibi büyük bir yaraya, kangren olmuş bir yaraya el attın. Değerli izleyiciler, çürümüşlük her yerde var ve futboldan bu çürümüşlük temizlenir. Ne diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk? Ben sporcunun Zeki, çevik ve ahlaklısını severim. Nerede? Neredesiniz? Utanmazlar. Ayıp değil mi ya? Şike bunun adı, şike.
Neden İmralı tutanakları komisyonla ve kamuoyuyla paylaşılmadı?
Evet, harika bir soru ve gündemde de bu var. Türkiye'nin gündeminde de var. 3 kişilik heyet İmralı'ya gitti, Öcalan'la görüştü. İçinde CHP yoktu. MHP, AKP, DEM milletvekilleri gitti. Tutanak tutuldu. Ben köşe yazıları yazdım. Dedim ki CHP tarihi hata yapıyorsun. O komisyona olman lazımdı. Niye? Çünkü Özgür Özel dedi ki bizim komisyona girme gerekçemiz şudur. Gizli kararlar alınmasın. Sevgili Özgür Özel, gizli kararlar komisyonda alınmadı. Kapalı kapılar ardında devletin üst düzey yönetimi sizlere bilgi verdi. Ama asıl gizli kararların alınacağı yer İmralı'ydı, alındı. Tutanaklar açıklanmıyor. Senin de açıklansın demeye hakkın yok artık. Çünkü özet verdiler komisyonda. Siz de bu özete tıpış tıpış razı oldunuz. Yazıklar olsun. Hata yaptınız. Acaba kapalı kapılar ardında ne konuşuldu? Bakın size bir kitap göstereceğim değerli izleyiciler. Bu İmralı notları birinci çözüm sürecinde devlet görevlisinin nezdinde o günün partililerinin, yani bugün DEM olan partilerin, o zaman HDP'ydi, HDP'lilerin Abdullah Öcalan'la yaptıkları görüşmelerin tutanakları. Bunu kim yayınladı biliyor musunuz? Abdullah Öcalan yayınladı. Ve Türkiye'de bunun yasaktı basılması, Almanya'da basıldı. Bugün İnternet üzerinden isteyen rahatlıkla indirebiliyor. Ve burada ne diyor bu kitapta biliyor musunuz? Ta 2013, 12 sene önce Öcalan. Mecliste komisyon kurulsun. Kuruldu. MHP katılsın. Katıldı. Hatta önderlik etti MHP. CHP de katılsın. O da katıldı. Ne diyor? Emrin başım üstüne diyor. Öcalan 2013'te istedikleri bugün gerçekleşti. Sonucu bilmiyoruz. İmralı notlarında istekleri var ama isteklerinde farklı yönlere kaymış olabilir. İsteklerini öğrenmenin yolu CHP'nin İmralı'ya gidecek heyete bir temsilci vermesiyle ortaya çıkacaktı. Kapalı kapılar ardında İmralı'da, adada AKP'li, MHP'li, DEM'li milletvekilleri Öcalan'la hangi konuda mutabakat sağladılar? Türkiye'nin geleceğini, Türkiye'nin bekasını ilgilendiren en önemli konu budur. Net, nokta. Hepimizin hakkı var. Hepimizin hakkı var. Türkiye'de şehitler veren bir ülkeyim. 40 yıllık aşan terörle mücadelede 1.8 trilyon dolar kaybeden Türkiye. Parayı bir kenara atın. Dev bir miktarı bir kenara atın. Şehitler veren bir ülke. O yüzlerce binlerce şehidimizin kanı ortadayken yapılan pazarlıklar, Türkiye'de bu görüşmelerin nereye evrileceğini bilmek her Türk vatandaşının hakkıdır. İmralı tutanakları kesinlikle açıklanmalıdır. Bugün açıklanmazsa yarın bilin ki Öcalan onları Avrupa'da yayınlar. Ayıptır ya, böyle bir şey olur mu?
Türk halkından neyi gizli tutuyorsunuz? Hedefiniz ne? Eğer terörsüz Türkiye ise baştan sona destekliyoruz, gönülden destekliyoruz. Ama Türkiye'yi nereye götüreceğinizi açıklamak zorundasınız. Öcalan'ın taleplerini Türk halkı bilmek zorunda. Siyasete mi girecek? Bir partinin başına mı geçecek? Suriye'de evladım dediği Mazlum Abdi'nin yanına gidip orada Suriye Demokratik Güçlerinin oluşturacağı bir Kürt özerk bölgesine başkan mı olacak? Hani geldi ya Barzani. Barzani geldi ya hani Irak'ın kuzeyinde o bölgenin başkanı. Öcalan'a da bu ünvan mı verilecek? Ya da gelip demin başına geçip Mehmet Ağar'ın dediği gibi dağda terör yapacağınıza ovada siyaset yapın diye Öcalan'a bir parti genel başkanı olma hakkı mı tanınacak? Açıklayın. Türk halkı bu soruların yanıtını bekliyor.
Teşekkürler Orhan Bey. Konuyla ilgili anınız varsa dinlemek isteriz.
Olmaz mı? Evet, ben anımı anlatırken şu şapkamı koyayım. Bakayım güzel oldu mu? Sen de bak ekrandan nasıl oldu? Peki, teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, bu şapka anısı şöyle. Ben 1980 yılının Temmuz ayında Eğridir Dağ Komando Okulu yedek subay öğrenci okuluna katıldım. Yani komando eğitimi almak için seçildim. Çünkü basketbol oynuyordum. Gazi Eğitim Beden Eğitim Bölümü mezunuyum. Boyum 1.84, sporcuyum. Benim dosyama komando olur diye kırmızı damgayı vurdular. Gururla komando oldum. 4 ay eğitim gördüm. Kurrayı çektim. Hakkari Yüksekova 1. Komando Taburu Asteğmeni subay olarak tayin oldum. Gittik tabii vatani görevimize. 18 aydı, dikkatinizi çekerim. 18 ay vatani görevimi yaptım. Teslim oldum. Tabur komutanım Mustafa Özayhan'dı, binbaşıydı, sonra yarbay oldu. Ve biz Bölük'te operasyonlara başladık. En önemli operasyonunu anlatacağım. Başka bir vesileyle diğerlerini anlatırım. Bir emir geldi. Zap suyunun üzerindeki Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının yaptığı köprünün üzerinde bir jandarma yüzbaşısıyla buluştuk. Emir komuta ona geçti. Ben de bölük komutan vekiliydim. Askerlerimle beraber Kavaklı mezrasına, Beytüşşebap geçidine gittik. Orada bir mezrayı arama tarama faaliyetleri yapacağız. 14 o zaman peşmerge denilen, fakat bu operasyondan sonra PKK'lı olduklarını anladığımız kişileri yakalayacağız. Ellerindeki Kaleşnikov silahları da teslim alacağız. Fakat bizim yaklaştığımızı istihbarat aldılar. Bir olay oldu, onları hızlı geçiyorum. Ve biz gittiğimizde yaklaşık 1000 kişilik mezrayı bastığımızda önlemlerimizi aldık. Fakat sabaha karşı baktık ki biz mezraya yaklaşırken dağların tepelerine doğru kaçanlar var. Yani istihbarat almışlardı ya da bizi Görmüşlerdi. Şimdi operasyona başladık. Arama tarama yapacağız. Başımızdaki yüzbaşı dedi ki mezrayı boşaltın. Boşalttılar. Boşaltmaya gittiler. Biz kaldık çadırlarda. Fakat o zaman dağlardan bir ateş yağmuru, mermi yağmuru başladı. Yerlere yattık. Benim Sabahattin vardı. O zaman Emireri deniyor biliyorsunuz. Bana yardımcı olan kahraman bir komando kardeşim vardı. Geyiş tüfeğimi getirdi. Çelik başlığımı taktım ve önce biraz bekledik fakat o yüzbaşı bizi bırakıp gittiğini görünce, o yüzbaşının bizi bırakıp gittiğini görünce emir komuta bana kaldı ve bir çatışmaya başladık. Çadırların içinden açılan ateşle Kütahyalı Mehmet Günaydın kollarında şehit düştü. 3 tane askerim yaralandı. Operasyon gün boyu sürdü. Akşamüstü kaçtılar. Çıktık. O zaman elimizde bize verilen jandarmanın el telsizleri. Hiçbir yerle görüşemiyoruz. Ancak mangallar arasında görüşüyoruz. Askeri araçlarımızın yanına gittik. Baktık ki biz oraya gidene kadar benzinleri bitmiş. Cemse deniyordu o zaman. Bir ambulansa şehidimizi ve yaralılarımızı koyduk. Sıhhiye Astsubay kendisine bir şişe serum vardı. Yaralılara taktı, sırayla değiştiriyordu. Oradan bindik ambulansa, Hakkari'ye doğru giderken anons ettik sürekli. Fakat en son Hakkari girişinde bizi karşıladılar ve şehidimizi teslim ettik. Yaralılarımızı helikopterle Van'a sevk ettik ve kurtardık. Ben kollarımda şehit veren bir asteğmenim, komando asteğmenim. 167. dönem Eğridir'de yedek subay öğrenciydik ve bizler o dönemde ve bizden sonra kahramanca çarpışan, terörle mücadele eden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin her ferdi gibi komando asteğmenlerle, işte bu gördüğünüz şapkada yazılı Eğridir Komando Asteğmenler Derneği olarak bir dernek kurduk. Ben de kurucusuyum, gurur duyuyorum. Bu derneğin şapkasını çıkartıyorum. Bu dernek faal ve bu dernekte ayrıca onursal üye olarak Sayın Cemal Eruç Başkanlığı'nda, Tuğgeneral Cemal Eruç Başkanlığı'nda Eğridir'deki komutanlarımız Tahsin Ataizi gibi, az önce söyledim Bülent Özkoçak gibi komutanlarımızla birlikte her cumartesi yarın saat 10'da dernek başkanının ofisinde toplanıp anılarımızı konuşuyoruz. Dolayısıyla şunu vurgulamak istiyorum. Ben kollarımda şehit veren o gün Günaydın Gazetesi'nin muhabiriydim. Bugün bu YouTube kanalını yapıyorum. Bir Türk askeriyim. Gurur duyuyorum komando olmaktan ve şehitlerimize Allah'tan rahmet, ruhları şad olsun diyorum. Ailelerine sabır diliyorum ve terörsüz Türkiye'ye evet diyorum. Ama tek bir şarkım var.
Türkiye'nin bekasına toplu iğne başı kadar zarar gelmeyecek şekilde her türlü yasal düzenlemenin Türkiye'nin ve Türk insanlığının, Türk gençlerinin geleceği için atılacak adımları da destekliyorum. Ancak dediğim gibi hiçbir gizlilik şartına evet demiyorum. Bu haftada programımıza başladık. Hafta sonuna kadar devam ettireceğiz. Orhan Uğuroğlu YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Tabi beğenirseniz beğen tuşuna basın. Eşinizi dostunuzu abone ederseniz sevinirim. Ve sonuçta bildirimleri açarsanız yayın başlamadan önce size bir mesaj gelir. Daha rahat izlersiniz. Ama kaçırdım diye üzülmeyin lütfen. Çünkü YouTube'da bu yayınlar olduğu gibi kalıyor. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Sağlıklı güzel günler ve iyi bir hafta diliyorum efendim. Hoşça kalın.